Merhaba değerli arkadaşlar, bir videomuzda daha biz sizlerle beraberiz. Bugün sizlere e, kulübünüze, derneğinize nasıl üye kaydı yapabilirsiniz bunu anlatacağım. Arkadaşlar, üye kaydı yapabilmeniz için önce üyenize üye kayıt defterine kesinlikle işlemeniz lazım. Adını, soyadını, T C'sini, doğum tarihini vesaire işleyeceksiniz. Deftere işledikten sonra ne yapacaksınız arkadaşlar? Daha önce de söylemiştim. Her şey artık E-Devlet üzerinde, spor bilgi sisteminde arkadaşlar. Spor bilgi sistemi sayfasına gireceksiniz. Kulüp işlemleri diyeceksiniz. Kulüplerim diyeceksiniz. Kendi kulübünüze gireceksiniz buradan. Şimdi arkadaşlar kulübünüze geldiğiniz zaman işlemler kısmı var. Şöyle biraz çevireyim. İşlemlere tıklıyorsunuz. Üye işlemleri diyorsunuz arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz üye işlemlerini. Tıkladınız. Şimdi burada üye ekle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Üye ekle kısmı var. Üye ekleye tıklıyorsunuz. Şimdi gelen bu sayfada gerçek kişi mi, tüzel kişi mi? Tüzel kişi nedir arkadaşlar? Herhangi bir şirket, kurum, kuruluş veya başka bir şeydir. Gerçek kişi nedir? Kendisiniz, sizsinizdir. Şimdi T C numaranızı yazıyorsunuz. Cep numarasını yazıyorsunuz. Üye no diyor arkadaşlar. Üye no nedir biliyor musunuz? Az önce dedim ya, deftere kaydediyorsunuz. Deftere kaydettiğiniz zaman kaçıncı sıraya kaydettiyseniz o üye no'nu yazıyorsunuz. Üyelik türünü seçiyorsunuz arkadaşlar. Yine tüzel üye, gerçek üye, siz üyeyi seçiyorsunuz. Burada arkadaşlar bir de e, kesinlikle şurada görüyorsunuz yönetim kurulu kararı eklendi. Yani siz üye kayıt yaparken karar defterine de karar alacaksınız. Diyeceksiniz ki şu kişi şu tarih itibariyle e, derneğimize ne olmuştur? Üye olmuştur diyorsunuz. Tarihini yazıyorsunuz. Karar sayısını yazıyorsunuz. Doğum tarihini yazıyorsunuz. Kişinin e-posta adresini yazıyorsunuz. Ondan sonra da ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Üyelik tarihi. Yani üye, yani şuradaki karar tarihiyle üye tarihi aynı olması lazım. Veya da üye no ile karar no aynı olması lazım arkadaşlar. Burada kaydet dediğiniz zaman ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kişiyi kaydetmiş oluyorsunuz. Ondan sonra da kişinin e, genel e, yönetim kurulu üyesi mi, asil üye mi, yedek üye mi, denetim kurulu asil üye mi, yedek üye mi? Ona daha sonraki genel kurulda ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Karar veriyorsunuz. Hemen kısaca tekrar özetliyorum. Bir kişi üye olacaksa önce karar, üye, karar defterine karar alıyorsunuz. Üye kayıt defterine kayıt yapıyorsunuz. Ondan sonra spor bilgi sisteminden sisteme işliyorsunuz ve artık herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Bu vesileyle buna benzer sorularınız olursa lütfen bunları da e, videonun altına yorum olarak yazın. E, amacımız yardımcı olmak, işi kolaylaştırmak. Biliyorsunuz bu işlerle ilgili muhasebeciler görevlendiriliyor. Dünyanın parasını alıyorlar sizden. Buraları takip ederek kendiniz de bu iş ve işlemleri yapabilirsiniz diyorum. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.